Değerli kardeşlerim, 62. ayet bize neyi anlatıyor? İnsanları tanımamızı gerektiren olayların, konuların iç yüzü. Düzelmeyen kalbin sahtekar, ikiyüzlü, münafıkane, yani hak, adalet, doğruluk, terazi bunları bilmeden, bunların dışında bazı doğru işlerde emeği olan, hayırlarda koşan insanların elbette ki hakları vardır o emeklerinden dolayı. Elbette ki ihtiyaçları vardır. Din konusunda, hayırlar konusunda, yardımlaşma konusunda elbette ki adanmışlık ruhu içinde çalışan insanların yani hakları vardır. Ama bunun haricinde tamahkarlık edip haram yemek, hırsızlık yapmak, çalmak, çırpmak, vurmak, yani insanların hakkını gasp etmek şeytani ferasetlerle, bunlar tamamen ikiyüzlü insanların işidir. İnandık değil, inanmazlar. Hatta kendisini dahi inanmaya inandırır, inandığına inandırır. Halbuki inanmamıştır, kendi kendisini aldatmaya devam eder. Ama Allah test edince o insan ya helak olur ya kafir ölür. Ama onların içinde daha farklı boyutlarda çalışanlar vardır. Elbette ki dünya nimetleri doğru yollarda çalışan insanların da hakkıdır. Bu ne demektir? Hakkı olan, hani hayır toplayan, hayır yapan insanların %3-5 hakkı var gibi konuşuluyor. Elbette ki hakkıdır. Onun da çoluğu çocuğu vardır. Bunun haricinde tamahkarlık olarak hırsızlık, hilekarlık ya da ikiyüzlülük yapmak, yarışmak, yani nasıl benim olur? Bu neyi gösteriyor? Her şeyde bencillik, benim, benim, benim. Benim dedikten sonra zaten başkalarını yok sayarsın. Bencillik çok kötü bir vasıf, sıfattır. Ondan kurtarmak pratik talim ister. Bu ancak ustasına has bir olaydır. Okumayla, yazmayla, ibadetlerle filan o konuda insan kendi kendisini terbiye edemez. Müslüman olduğunu, imanlı olduğunu zanneder. Ama her an, her tarafta uçurumlar etrafını sarmıştır.